Kamera yamuk mu duruyor? Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kamerayı şu an çok riskli bir yere koydum. İki tane tuvalet kağıdının <laughs> üzerine koydum. Böyle hatta yamuk gibi görünüyor ama bilmiyorum, umarım yamuk değildir. Her neyse, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle açıklamalarımı yapayım. Evin içinde neden şapka ve güneş gözlüğü takıyorsun diye soracak olursanız, bayağıdır evden çıkmıyorum bu virüs muhabbetine. Yani çıkmadığım için sakalım, kaşım falan almış gitmiş durumda. Kendimi yeterince göstermek istemiyorum. Saçım ayrı bir dert zaten. O yüzden kendimi göstermek istemiyorum. Şu an odam bile zaten çok dağınık. Arka tarafta da görünüyor. Bu taraf zaten ayrı bir bela. Kitaplar, ne bileyim kağıtlar, kalemler falan. Uzaktan eğitime devam etmeye çalışıyoruz okuldan. Yani odamı bok götürüyor diyebiliriz açıkçası. İlk defa odamı bu kadar pis görüyorum. Her taraf toz içinde falan. Her neyse, bugünkü videomuz, bu videoyu çekmemdeki amaç evde ne yapabilirim diye düşünüyorum, düşünüyorum, Allah'ım ne yapayım yani bütün günüm yatakta geçiyor, abartmıyorum. Gerçekten bütün günüm yatakta geçiyor. Yemeği yiyorum, yatağa geçiyorum. Yataktan yemek için çıkıyorum, tuvalet için çıkıyorum falan. Netflix'in iti köpeği olmuş durumdayız. Ben dedim evde nasıl bir video çekebilirim? Hatta video çekmeli miyim bilmiyordum yani. Canım sıkıldı, evde şöyle giymediğim bir tişört vardı. Şu batik tişörtler deniyor ya, onlardan yapmak istedim. Sonra bunu da yapmışken videoyu çekeyim bari dedim. İşte çeksem mi çekmesem mi diye de çok düşündüm. Her neyse, lafı çok uzattım yani. <laughs> Konuşmaya konuşmaya konuşmaktan da usandım artık. Yani konuşasım bile gelmiyor. Hayat, yaşam enerjim sıfır. Her neyse, bugün bu tişörtü bir nevi modifiye edeceğiz ya. Üzerine böyle desenler falan yapmaya çalışacağım şeyle, çamaşır suyuyla. Ya tişört çöp olsa da umurumda değil. Zaten ben bunu çöpe atacaktım. Bir senedir falan giyiyorum. Burada belli oluyor mu bilmiyorum. Hafif zaten şuralarda şeyler var, solmalar var. Çöp olursa da <laughs> umurumda değil ama güzel bir şey olursa da giyerim yani. Bir tane tişörtüm olmuş olur. İşte malzemeleri göstereyim şimdi size. Batacak ya da <laughs> çıkacak tişörtümüz bu arkadaşlar. Ya güzel bir tişört olacak ya da çöp olacak. New Era'nın güzel bir NFL, aynen doğru söylüyorum, NFL tişörtü. Solmaları bak şurada belli oluyor gibi. Aynen. Burada biraz belli oluyor solmaları. Karın kısmında göbekten <laughs> dolayı biraz solmalar var. Çok hafif de şöyle yaka kısmında var. Kolunda şöyle bir işleme detayı var. Oralara gelince problem olacak mı bilmiyorum. Evde çakma bir Domestos var. Şu. <laughs> Bununla yapacağım. Bunu suyla karıştıracağım. Burada yapmayı düşünüyorum. Balkonda çok ses oluyor. Şimdi şuraya bir ayarlayayım. Şimdi elimde neler var onları göstereceğim. Bunun içerisinde sadece su var. Önce biraz ısıtacağım tişörtü. Buna çamaşır suyuyla suyu karıştıracağım. Umarım görünüyordur. Bu da işte <laughs> çakma Domestos. Önce şu çamaşır suyuyla suyu karıştırarak başlayalım. Vallahi tamamen random atıyorum. Eğer bu tişört güzel olursa, beğenirsem belki devam ettiririm bunu.
Bunu şöyle bir çalkalayalım. Oh shit. Şimdiden birkaç tane damladı bile. Önce <laughs> bu normalde benim çiçekleri suladığım fısfıstı. Böyle herhangi bir fısfıs kullanabilirsiniz. Hani şurada bir kontrol edeyim. Aynen. Birkaç tişörtün iyi yayılması için çamaşır suyunun tişörtü birkaç ıslatacağım. Birkaç ıslatmak. <laughs> Hani birkaç kez. Ya umarım şu desenler kötü bir sonuç bırakmaz ya. Ve <laughs> en büyük sorun da şey, umarım parkeye bir şey olmaz, yoksa annem ağzıma sıçar. Şimdi şuradan biraz başlayalım. Bir şey diyeyim mi? Çok çabuk etki göstermeye başladı ya. Bak birden şey oldu. Ve iğrenç kokuyor bu arada. Birazdan cam açmam gerekecek. Gerçekten kamerada görünüyor mu? Bir bakayım. Hemen etki göstermeye başladı. Aynen kameralara çok iyi bir şekilde görünüyor. Şimdi video bu kadardı. <laughs> Bayağı çabuk etki gösterdi. Gerçekten bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Şimdi biraz farklı çalışmalar yapacağız. Şöyle. Allah ne verdiyse diyerekten. Bunu böyle döktük ama aslında bu taktik güzel, sevdim bunu. Nokta şeklinde dökülüyor ya. Onu fıs fısla yayıyoruz. Bu tarafa, bu tarafa, şöyle, şöyle.
Ryan Little.
Arkadaşlar şu an kurumaya bıraktım. Balkonda kuruyor. Kuruduktan sonra hemen göstereceğim size. Büyük ihtimal ben çok beğeneceğim. Çünkü az önce de gördünüz siz. Böyle efsane duruyordu. Bakalım kuruyunca da öyle görünecek mi? Arkadaşlar <clears throat> tişört hazır. Gerçekten beklediğimden mükemmel oldu. Size diyorum ya sonunda bir sürpriz olmaz falan diye. Sonunda bir sürpriz oldu ama çok güzel bir sürpriz oldu. Instagram'a attım bile, direkt story attım tişörtü. Atar atmaz zaten anında bir sürü tepki geldi ve gelmeye devam ediyor. Büyük ihtimal ben bu tişörtleri böyle yapmaya devam edeceğim. Hazırsanız gösteriyorum size.
Tişörtüm kıyafetlerimin yanında yerini aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kadar mutluyum ki yani iyi ki yapmışım böyle bir şey. Yoksa tişört çöpe gidecekti. Şu an muazzam bir tişört oldu. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Buralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Nerelere gideyim?